Herkese selamlar. Vallahi günaydın falan demiyorum. Günaydın da değil, tünaydın da değil. <laughs> Ali iş geldi yanıma. İnanın saat kaç Alya? 3.30'a geliyor.
Evet, 3.
Daha yeni açıyorum videomu çünkü malum Ramazan'dan dolayı.
Evet, canlım var. 3.30'a kadar sürüyor. Son anda bitti yani. Şimdi
Ramazan'dan dolayı yani sahura kadar oturuyorum arkadaşlar. Yatsam uykum gelmiyor. Hemen yatar yatmaz uyuyabilen bir insan değilim. Zaten şimdi bir de son zamanlar ya iyice erken alındı sahur zamanı. Daha tabii ki daha erken kalkıp hazırlamam gerekiyor. O yüzden de yatmıyorum. Sahura kadar oturuyorum. Öyle olunca da sabah geç, yani erken kalkamıyorum. Tam böyle Alya'nın 11'de canlısı başlıyor. İnanın katı katına yetişiyoruz diyebilirim. Alya'nın kahvaltısı. O arada tabii ki o ders esnasında genelde yanında duruyorum. Bazen işte işime bakıyorum, bazen yanında duruyorum ama günlerdir bel ağrısıyla uğraşıyorum arkadaşlar. 4 ya da 5 gün oldu. Bugün sanırım 5. gün. İnanın daha yeni yeni böyle hafiflediğini hissediyorum. Yani dün de biraz daha iyiydi ama bugün tamamen böyle hafiflediğini hissediyorum. Çok şükürler olsun. İnşallah tekrardan <laughs> devam etmez. Çünkü geçen gün böyle bir hafif hafif azalır gibi oldu. Sonra baktım geri şiddetlendi yani. Neyse bununla geçmiş olsun diyelim. Gerçekten çok sıkıntılıydı. Yani ne işimi yapabildim ne gücümü yapabildim. Ali dur. İnanın kalkıp yemek bile yapamadım yani. Böyle ayakta durduğum an sanki böyle damarlarım çekiliyordu belden, böyle bir şeyler ki bacağıma vuruyordu böyle. Öyle yani doğal olarak tabii ki hepimizin bildiği gibi eve birkaç gün el sürmeyin. Her yer her yerde ev evlikten çıkmış durumda oluyor. Ama zaten benim ev antrenmanlı, <laughs> Covid sürecinden dolayı antrenmanlı yani. Aman diyorum ya, sağlık olsun da valla iş de yapılır, güç de yapılır, yemek de yapılır, aç kalmıyoruz. Valla o gün eşime annesine yolladım, orada yedi sağ olsun. Ya evde de iki yumurta kırsa hani karnını doyurur ama sonuçta hani iftar zamanı olduğu için o gün ben tutmuyordum. O da yukarı çıktı, orada yedi sağ olsun. Anne hazırlıyor kayınvalidem, öyle durumlarda zaten hep çağırır. Kalkacağım, evime size göstereyim. Görün, inanamazsınız yani her yer mi her yerde. Ki bu birkaç gün öncesinde de zaten ben temizliğe başlamak istiyordum. Artık bayram da geliyor. Gerçi bayramla alakalı değil.
Bahar temizliği de olur.
Benim işte bu yasaklardan sonra işe tekrar dönme durumum var. Öyle olmadan da dedim işte şey yapmadan kıyımı köşemi bir tamamen şey yapayım. Yani temizlik değil, temizliği tabii ki her zaman yapıyorsunuz da temizlikten ziyade böyle düzenlemem, değiştirmem gereken şeyler vardı. Aklımda işte yapılacak şeyler vardı. Dedim tamamen bir elden geçireyim. Çok iş var ki nereden başlayayım, <laughs> nasıl anlatayım bilmiyorum. İşte bunun üstüne de bir de böyle olunca evde dağıldı tekrardan, tabii temizlemek gerekti. Zaten çok yakın bir zamanda zaten dip köşe temizlik eve zaten yapmıştım ben. Her yer bitti esasında. Hani dibim köşem temiz ama mutfağıma girememiştim. Mutfağımda detaylı bir temizlik yapmam gerekiyordu.
Artık dolaplardan, buzdolabı, difrizimin içine bir şeyler dökülmüş, akmış. Tamamen boşaltılıp temizlenmesi gerekiyor. Buzdolabının keza öyle. İşte öyle kızlar, içinizi sıkmayın. Sizin de zaman zaman başınızda olan şeylerdir mutlaka ki her evde, her kadın için geçerli şeyler bunlar. Ama dediğim için benim böyle bir şeyler hep üst üste geldiği için bu aralar ipin ucu biraz kaçtı açıkçası. Ama toparlanır, dediğim gibi sağlık olsun, aman her şey olur yani. Kalkayım, çenemi daha fazla <laughs> uzatmadan kalkayım, böyle güzel bir yerlerden başlayayım. Hatta ilk önce vallahi şu Alya'nın okul şeylerinden başlamak istiyorum. Şu canlı dersi vardı, şimdi bitti. Boyaları, kalemleri, Allah'ım o kağıtlar, her şey, her şey.
Ama arkasını görseniz çok kötü.
Her şey karışmış. Şimdi Alya'ya yatak alacaktık biz. Montessori yatağa karar vermiştik sonra. Büyük araştırmalar sonucunda işte en son şey yaptık. Sipariş verdik. Yapılıyor. Hatta ve bu kadar olduğunu düşünmüyordum. Yasaklardan dolayı bu kadar erken geleceğini de düşünmüyordum ama biraz önce aradılar. Yarın da yatağa gelecek. Yani yatağının karyolası gelecek. Yatağını da annem geçenlerde almıştı, yollamıştı. Odasında duruyor iç yatağını işte annem aldı. Karyolasını da işte biz sipariş ettik. Onu da biz alacaktık. O odasına çektim Alya'nın. Orada duruyor. Şimdi ambalajıyla duruyor. Hiç açmayacağım onu. Yarın yatak gelince şey yapmadan önce bir yatağın içini siler, yerleştirmeden önce onu bir açarım. Yani onun odası zaten şu an çok girilecek gibi değil ama dediğim gibi bu şeylerini, kalemlerini, şunlarını, bunları önce bir hemen derleyeyim, toplayayım. Sonra dediğim gibi mutfağa gireyim. Orada biraz işim var. Sonra da tekrardan böyle bir baştan sona süpüreyim, sileyim. Ve en çok, en çok, en çok gene çamaşırlarım var. Öyle kızlar, bana kolay gelsin. Ay kaç dakika olmuş vallahi. Çenem uzamış da uzamış. Neyse iyi oldu böyle. Size de böyle bazen sohbet etmeyi seviyorum. Eminim karşına ay benim de öyle.
7 dakika olmuş.
Ay benim de öyle. Ay evet benim de var bu işim falan dediğinizde duyar gibiyim. Neyse kızlar, şimdi ben kalkıyorum. Ne kadar ne çekebilirim bilmiyorum. Bu arada bugün birisi şey yazmış bana. Yorumlarda gördüm, bir arkadaşımız. Temizlik videosu istiyoruz yazmış. Ama dediğim gibi arkadaşlar, temizlik videosu gerçekten çok zor oluyor. Yani temizlik yaparken çekim yapmak ekstra bir zaman kaybı gibi oluyor. Ama tabii ki dün de söylediğim gibi, alışveriş videomda da söylediğim gibi bu benim günlük hayatım. Tabii ki ne yaşıyorsam, o günü nasıl geçiriyorsam, nasıl değerlendiriyorsam her şeyden kesit olsa her şeyden tabii ki de çekeceğim, sizinle paylaşacağım. O yüzden de gene temizlik yaparken de çekebildiğim kadar tabii ki de çekeceğim size. Şimdi bir yerlerde gene alırım yanıma sizi.
Arkadaşlar annemin bir sürpriz var odamda.
Tutturdu anneme sürpriz yapacağım diye. Şu işimin arasında kapatıyorum hadi.
Anne gözlerini kapat. Kapat gözlerini.
Hadi.
Odama gel. Dara. Aç. Aç.
Ne yapıyorsun?
Aa bak.
Allah'ım yarabbim, sürprizi buymuş. <laughs> Bu kadar işimin arasında sürprizim bu mu Alya?
Evet.
<laughs> Seni yerim ben.
Beğenmedim mi ama?
Beğendim, çok güzel olmuş annem. Bir tek orayı mı topladın?
Ha, evet.
Ay yavrum benim. Güzel olmuş ama. <laughs> Değil mi teyzeleri? Güzel olmuş, evet.
Ay şunu da koysana. Şu büyük olan poninin yanına.
Şuradan başlayalım hadi. Tamam hadi senin odana geldik. Senin odandan başlayalım. Kısmet buraymış.
Evet.
Aydan güzel şeker gelmiş.
Şimdi tekrar çıktık. Vallahi işe başlayacaktım ama kayınvalidem aradı. Biz onu bugün markete gidecektik onun için. Bu sefer kendime değil kayınvalideme. Bayramlık alacaksın ne anne?
Ha, bayramda kalacağız.
Bayramlık alacağız, kendimiz yiyeceğiz. <laughs>
Kendimiz yiyeceğiz. Bayramda kalacağız, kendimiz yiyeceğiz.
Ne yapalım? Onun için bir gidiyoruz şimdi. Oy. Vallahi yoruldum, nefesim kesildi ha. Yani işi gücü bıraktım. Kayınvalidem istedi diye çıktım değil mi kayınvalidem?
Sağ ol canım, sağ ol.
<laughs> Gezme olsun bana da kızlar.
Teşekkür ederim.
Ay vallahi ne yapayım işte. Şimdi onun istediklerini bir alıp geleceğiz. Hava da vallahi biraz serin. Haydi bakalım. Anne, takipçilerim hepsi sana selam yolluyor. Ellerinden öpüyorum diyorlar yorumlarda.
Ben de onlara selam söylüyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum.
Ya evet. <laughs> Hadi görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Lokum var. Ne alacaksın ki anne, şeker? Ay bak bu güzel. Bim'in çikolatası güzel oluyor. Ama Bim'de daha çok çeşit var biliyor musun anne?
Hemen gidelim. Hemen.
Ece var. Şu Ece'den de hep alıyorsunuz zaten anne. Bak gel gel. Şunu diyor Ayten abla.
O ne?
İşte bu da şey beyaz çikolata, dışı Hindistan cevizi. Ama dediğim gibi Bim'de daha çok çeşit var. Gel oraya gidelim.
Hadi gidelim, gidelim, gidelim.
Haydi haydi haydi.
Buradan da şuradan çıkalım, olmaz şimdi.
Şuradan çıkarız gel, bir şey olmaz. Aktüel ürünler kalkmış. Bak anne hiçbir şey kalmamış. Temizlik ve gıda dışında kaldırmışlar bunları, yasak geldi ya.
Bayram.
Anne nasıl burada? Bu bir bu güzel değil.
Şu.
Şu. Bak şu güzel çıkıyor anne. Bu çok güzel çıkıyor.
Ondan bir tane alan şeyde. Şu.
Bir de şu ileride var. Ha bak. Şu güzel anne, içi fıstıklı. Şu var Tadelli'nin. Şu var. Daha önce bundan da almıştık. Ambalaj değişmiş ama şu güzel çıkıyor bak Bim'in.
Hı, hı.
Ondan sonra canım. Şu şeyler vardı kahve dünyasının da onlar bitmiş herhalde. Şeker istiyor musun anne?
Ya böyle kapalı istemiyorum. Açık istiyorum ben.
Açık şeker mi istiyorsun?
He.
Bak şu var anne Ülker'in. İçi şeyle böyle. Fındık fıstık patlaklı. Fındık patlaklı. Pirinç patlaklı.
Daha vardı aslında da bitmiş ya, kahve dünyasının falan vardı.
Bir tane alır.
Gel şu araya bir bakalım anne.
Ne orada?
İleriye. Şu ileride vardı ya. Yer değiştirmişler ya hep.
İbrahim Bey. Yanlışlıkla fazla geçtim de.
Tatlılar var. Bitmiş herhalde. Bitmiş.
Bitmiş galiba.
Pardon, o kahve dünyasının çikolataları bitti mi acaba? Kahve dünyasının. Orada. Evet, onlar bitmiş.
Şeye mi geçeceğim diyorsun ya?
Nereye? 101'e mi?
Çağdaş'a.
Çağdaş'a mı? Gel bakalım anne. Ay, bayağı aldın anne. Bir kilo oldu neredeyse.
Tamam.
Şunlardan istiyor musun meyvelilerden?
Aman artık biraz biraz.
Haydi. Tamam mıyız?
Çikolatalardan yok mu?
Çikolata da vardır anne. Dur bakalım. Şu Ece var. Ece güzel değil ama. Ya hep aldığın şey. Şu var işte BİM'de bunun BİM'inki vardı. O da güzel, uygundu yani.
Olmazsa onu da şey deriz ya. Onu alırız.
Ha, BİM'den de ondan alalım. O ne kadar olmuş? 59 lira. Ece'ye de bak sen.
Şunlar.
Nasıl tamam. Şunlar açık olsaydı biraz biraz alırsın da hepsini kapatmışlar. Ayrı bir kilo ondan bir kilo ondan, ne alaka? Açık yok yani çikolata. Gel onu da BİM'den alalım istersen anne. Ay ağacın güzelliği ya. Bu ne ki anne, bu ne? Anne bu ne?
Valla papatya çiçeği bilmiyorum.
Papatya çiçeği mi? Çok güzel ya, renklere bakın. Ay pide alacağız şuradan da. Ramazan pidesi çok güzel oluyor. Varsa. Evet geldik biz. Ay eve geldik kızlar. Kayınvalidem de şekerin çikolatasını aldık. Artık kendi kendimize bayram yapacağız evde yani. Ne yapalım? Sağlık olsun inşallah. Bundan sonraki bayramlar böyle daha böyle alışık olduğumuz gibi daha böyle sağlıklı, güzel, huzurlu, mutlu geçer inşallah. Böyle ne yapalım? Şimdi Alya'yı çağıracağım. Aşağıda kaldı o, gelmedi. Bakayım ne yapıyor. Çalışma masasının üstü böyle. <laughs> Yerlerde oyuncaklar. Buraya giymiş giymiş atmış. Allah'ım ya Rabbim. Günde kaç kere üst baş değiştiriyor. Üst dediğimde bakın böyle tüllü giyer. Onu çıkartır onu yani. Şimdi bunları bir toparlayacağım. Burada da dediğim gibi yatağımız geldi. Günler önce. Şurada da şöyle alez de almış annem işte. Yatak hani temiz şey yapsın dursun diye. Bunu açacağım. Aslında bir yıkasam mı dedim ama sonra baktım hiçbir şekilde ambalajı şey yapılmamış yani böyle vakumlu gibi. Hani el değmemiş, o yüzden de şey yapmadım. Öyle, hadi bana kolay gelsin.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my
Şimdi burayı, yani benim çalışma masamın altını düzenliyorum. Hani bence öyle olmadı.
Alya. Olur olur Alya. Buraya test kitapların. Ondan sonra çalışma kitaplarını da getir. Normal okul kitaplarını Alya. Hadi.
Normal okul kitapları. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Okuma yazma öğreniyorum. Şunu atabiliriz Alya ya. Ya da... Ay dursun dursun Allah'ım. Şu normal kitapların olsun.
Şimdi tokalarımı düzenleyeceğiz.
Bak burası elini yırtar, dikkat et.
Tamam anneciğim. Her yeri kırılmış zaten onun ama. Taraklarım. Dur bir tane daha tarağım var. Onu hemen getiriyorum. Bak şurada rujlarım. Kolyem. Bileziğim. Gene bileziğim. Sonra bu.
Şunları atabilir miyim?
Atma onları, oynuyorum. Onlar oyun kağıtları. Bak şurada Necati kitabım var. Necati. Anne bak şuna dikkat et, kopacak çünkü. Dur ben takı kutumu getireyim, onu da yapalım. Takı kutum, takı tuk. Takı tuka yakala. Bak nasıl hah düştü. Şurada benim gece lambam. Buraya koyuyorum.
Ali sonuçta oyuncak yani.
Ama bozulmasın.
Hayır bozulmaz.
Bozulmasın bilmiyorum ama neyse. Koydum artık.
Şu senin kulaklığın olsun. Hep burada olsun, tamam mı?
Bir tane daha kulaklığım vardı benim.
Ha bu benim. Bu benim olsun. Öbürü bana olmuyor. Getir mavi kulaklığını.
Mavi kulaklık nerede? Ha? Hatırladım nerede olduğunu. Anne farkında mısın? Hep kulaklık kaynıyor. Anne bak şunu atmayalım. Bu önemli. Önemli bak bak. Bir bakar mısın?
Ne var Ali ya?
Bir bak ya.
Tamam.
Çöp. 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 Anne hepsini ver.
Tamam zaten onu da alacağız. İhtiyaç da bitmez zaten. He?
Ya öyle.
Ya bir daha şimdi.
Daha A101'den ne alacağız ki?
Dursun ha, bir ay çay daha alacağız. Ne yapıyorsun sen?
Yanın odası Allah'ım nihayet bitti. Kızlar misler gibi temizledim. Derledik, topladık oyuncaklarını. Gene ayırdık. İnşallah tekrar birbirine katmaz. Katar da artık. Şuraya da bebeklerini koydum. En çok oynadığı. Bunu zaten <laughs> kendi yapmış çocuğum. Şu çalışma masası çok iyi oldu valla. Şuraya işte kalın boya kalemleri, inceler, işte normal tahta, normal kurşun kalemleri. Şurada işte makası, bantı bilmem nesi. Piriti bilmem nesi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben de şu anda babaannemden geldim. Bana da sürpriz oldu yani.
Ya yerim seni.
Şunları falan hiç beklemiyordum onları.
<laughs> Anneciğim ya.
Bak şu oyuncakları hiç beklemiyordum. Çünkü bu oyuncaklarla gerçekten çok oynuyorum ve kutudan bularken zorlanıyorum.
Heh.
Sonra kutuyu dağıtıyorum. Sonra yeniden topluyorum kutuyu. Öyle zor oluyor yani.
İyi, aferin anneciğim. Altı da yine kitaplarını bir yere, hikaye kitaplarını bir yere gene düzenledim. Ali bak bu düzeni devam ettirmen lazım, tamam mı anneciğim?
Şurada. Şurada.
Tahtası burada.
<laughs>
Ve artık buradan çıkalım. Bu arada yarın yatakçılar geleceği için tekrardan süpürüp silmedim yeri. Çünkü yarın bunların hepsi kalkacak. Yani hepsi derken halı kalkacak, en azından şu halı kalkacak ortadaki. Yatak zaten dışarı çıkacak. O yüzden de yarın zaten süpürüp silinecek yani. Hani çok yani hadi Ali üstüne düşer gel.
Vah vah.
Ve eşim gelirken, daha doğrusu gündüz öğle paydasında eve de şu çikolatadan almış A101'de. Biz bunu bir yerde yemiştik daha önce. Birinin evinde yemiştik. Hoşuma gitmişti benim. Bir tane de bir pakette böyle almış. Bu da karışık sanırım. Sütlü fındıklı bitter ve Hindistan cevizi diyor. Merak ettim valla. Bunu yedim. Bunu biliyorum. Bu çok güzel. Hatta bunun beyazı da çok güzel. Ama bunu da merak ettim. Bir açayım bakalım. Açayım biraz yiyelim. <laughs> Bayram başlasın bize. Ve kızlarcığım bugünkü akşam menümüzde bakın böyle kabak dolması yapmış kayınvalidem. Sağ olsun bize de gönderdi böyle bir tencere. Şöyle kıymalı, dereotlu, bol böyle baharatını falan da güzel koyuyor. Şimdi Allah var. Gerçekten dolmaları çok güzel oluyor. Dibine de patates koymuş ki yanmasın diye biz böyle dibine patates de koyuyoruz. Sarmanın da böyle dolmaların da gerçekten hani en azından dibine unutsak bile yanmıyor, iyi oluyor böyle. Şöyle biber salçalı, normal domates salçalı, yine biraz böyle tuz koydum. Bir iç, aman iç diyorum siz söyleyin. Elim yandı da. Şöyle de suyunu yaptım. Şöyle hemen pişmeye hazır. Böyle vermiş bana sağ olsun. Pişireceğim şimdi bunu. Şöyle dökeceğim işte. Elim yandı vallahi. Heh. Tamam.
Yağını mağını da esirgememiş var ya. Yağını mağını da iyi koyuyor dolmada. Gerçekten güzel oluyor dolmaları kayınvalidemin. Tamam. Şöyle ağzını kapatacağım. Bu pişe duracak. Ağzı nerede bunun? Şimdi ocağa götürelim. İftara kadar o pişer. Burada da böyle hemen soğan, patates. Ay havuç unuttum ben bunu ya. Bir tane de havuç koyayım. Soğan, sarımsak, işte patates, hemen mercimek, birazcık pirinç ve birazcık bulgur. Burada da böyle bir çorba yapıyorum. Mercimek çorbası esasında. Hatta şu kadar da şey <laughs> kalmıştı. Dolmadan kalan salça. Onu da vallahi atıverdim içine. Ne olacak, hiçbir şey olmaz. Şimdi bunu azıcık havuç da ekleyeceğim. Sonra da işte blender yapıp üzerine yağ şey yapacağım. Hemen havucunu da şöyle ekleyeceğim. Hatta iri iri ekleyeceğim. Çünkü zaten blenderdan geçecek. Bayağı bir ezilecek zaten. Uğraşmayacağım vallahi. İşte bu benim en kolay, en uydurmasyon çorbam. Uydurmasyon değil, bildiğiniz mercimek de. Mercimeğe herkes şey katmıyor. İşte bulgur mulgur. O zaman daha böyle ezogelin gibi oluyor ama ben bunu blenderdan çekeceğim. Bildiğiniz işte mercimek çorbası yani. Tamam işte o da pişsin orada. Çorbam misler gibi hazır. Üzerine de en son sıvı yağ, en son nane ve kırmızı biber yaktım. Burada dolmamı böyle servis ettim. Burada da böyle bir çoban salata yaptım. Yoğurt, sarımsaklı yoğurt ve tabii ki olmazsa olmazı bunun dereotunu koydum üzerine. Burada da böyle bir çoban salata yaptım. Bizim menümüz bu şekilde. Herkese hayırlı iftarlar. Ay şimdi çamaşır makinesi durmuş. Siyahları atmıştım. Şunu da Alyan oyuncak sepeti, top sepetiydi. Bunu artık kendime çamaşır sepeti yaptım.
Toplarını attık.
Ay var ya, elim şurası yer arkadaşlar. Ve şurası yandı. Görüyorsunuz böyle su topladı. Ne olacak bilmiyorum ama o kadarcık yer bile böyle insanın canını yakıyor. İşte köfte yapacaktım. Kıyma kaldı dolapta. Artık onu eşim yapıyor. Ben bu durumda yapamam çünkü. İyice kötü oldu elim. Küçücük bir tavanın altı değdi yani. O kadar nasıl yandı ben anlamıyorum. Uf, işte öyle. Bu da küçük oldu ya. Bir sepet almam lazım kendime. Durum işte.
Anne ya söylesene.
Neyse şu şurada dursun. Ali'ye de dedim banyoya gir, soyunmaya başla. Onu şimdi banyo yaptıracağım. Ondan sonra da şunu.
Ama şu anda gözükmüyorum tabii ki de. Sadece sesim geliyor.
Ve tekrar çamaşır. Bitmeyen çamaşırlar.
Anne acaba ben kaç kiloyum?
Evet vallahi şimdi şöyle geldim oturdum, saat herhalde 2'ye geliyor. İşte Ali'ye banyo yaptıracaktım. Onu banyo yaptırdım. Çamaşırlarımı astım, siyahları. Şimdi tık sesi geldi. Tekrar çamaşır atmıştım ya. Şimdi sesi duydum. Muhtemelen makine bitti. Şimdi tekrar onları asmam gerekiyor. Eşim köfte yaptı. Onları kaldırdım. Bugünkü mesaimi de artık sonlandırayım. Elim hala böyle. Gördüğünüz gibi. Geçmedi vallahi. İyice de su topladı. Bilmiyorum ne yapacağız. Artık sabah herhalde bunu bir patlatıp temizlerim. Sonra da ne yapayım hala bilmiyorum. Bir şey de düşünmedim. Tost yapsam dün yaptım. Bir şey. Artık sonra da bir şey yaparız. Allah ne verdiyse. Arkadaşlar bugün de benden bu kadar olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.